yirminci yüzyılın en büyük manevi öğretmenlerinden olan Osho, meditasyonun önemine ve insan yaşamının nasıl huzura dönüşeceğine dair bizlere önemli bilgiler verir. Meditasyon adı altında dünyada çok sayıda saçmalığın hüküm sürdüğünü belirtir ve gerçek meditasyonun nasıl olduğuna ve nasıl yapıldığına dair teknikler öğretir. Osho'nun meditasyon öğretilerinin ve tekniklerinin yer bulacağı yayın dizimizin bu ilk bölümünde öncelikle meditasyonun ne olduğuna ilişkin tanımına yer vereceğiz. Sonsuz bir özgürlüğe adım atmaya hazır mısınız? Meditasyonun tüm sırrının yapmak değil izlemek olduğunu ifade eden Osho, seyretmenin bir meditasyon olduğunu fakat bunun seyrettiğimiz şeyle ilgisi olmadığını vurgular. Ağaçları seyredebilirsiniz, nehri seyredebilirsiniz, bulutları seyredebilirsiniz, etrafta oynayan çocukları seyredebilirsiniz. Seyrettiğiniz şey amaç değildir, özne amaç değildir der Osho. Gözlemin niteliği, farkındalığın ve uyanık olmanın niteliğinin kendisinin meditasyon olduğuna vurgu yapar ve bunu şöyle açıklar. Sadece meditasyonun farkındalık anlamına geldiğini unutmayın. Farkındalık halinde yaptığınız her neyse meditasyondur. Söz konusu olan eylem değil, sizin bu eyleme kattığınız niteliktir. Eğer uyanıksanız yürümek bir tür meditasyon olabilir. Eğer uyanıksanız oturmak bir tür meditasyon olabilir. Eğer farkındalık içinde dinliyorsanız kuşları dinlemek meditasyon olabilir. Eğer uyanık ve dikkatli kalabiliyorsanız sadece iç sesinizi dinlemek bir tür meditasyon olabilir. Tek amaç kişinin uyku haline geçmemesidir. O zaman her ne yapıyor olursanız olun o meditasyondur. Hiçbir şey yapmadığınız zaman tüm eylemler dindiğinde siz sadece var olduğunuzda bu meditasyondur. Bunu yapamazsınız, bunu uygulayamazsınız, bunu sadece anlamalısınız. Ne zaman sadece var olmaya vakit bulsanız yaptığınız her şeyi bırakın. Düşünmek de yapmaktır, konsantrasyon da yapmaktır, düşünceye dalmak da yapmaktır. Sadece bir anlığına bile herhangi bir şeyi yapmayı bıraksanız ve tamamıyla rahatlamış bir biçimde merkezinizde olsanız bu meditasyondur. Bir kere işin sırrını çözseniz o durumda istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Sonunda günün yirmi dört saatini o durumda geçirebilecek hale gelirsiniz. Bir kere bölünmeden sadece var olma halinde kalmanın yoluna vakıf olunca bazı şeyleri yavaş yavaş yapmaya başlarsınız. Var olma halinizi karıştırmadan uyanık olabilirsiniz. Bu meditasyonun ikinci bölümüdür. Öncelikle nasıl var olunacağını öğrenmek ve sonrasında küçük eylemleri yapmaya başlamak gerekir. Sonrasında karmaşık eylemleri yerine getirebilirsiniz.
Dolayısıyla meditasyon eyleme karşı değildir. Hayattan kaçmak zorunda değilsiniz. Size basitçe yeni bir yaşam şekli göstermektir. Siz döngünün merkezi haline gelirsiniz. Hayat devam eder. Hatta çok daha yoğun bir şekilde devam eder. Çok daha keyifli, çok daha berrak, çok daha öngörülü, çok daha yaratıcı. Buna rağmen kendi halinizdesinizdir. Bir tepenin üzerinde etrafınızda olan biteni izleyen bir seyircisinizdir. Siz yapan değil, izleyensiniz. Meditasyonun tüm sırrı budur. İzleyici haline dönüşürsünüz. Eylemde bulunma kendi seviyesinde devam eder ve bunda bir problem yoktur. Sadece tek bir şeye izin verilmez: merkezlenmenin bozulmasına. Bu farkındalık, bu uyanık kalma hali kesinlikle gölgelenmemeli, bozulmamalıdır. İster dışarıya odaklanalım, ister dışarıya gözlerimizi kapatalım, tüm bilincimizi içeriye merkezlemeliyiz. Bunu anlayacaksın. Çünkü sen bilensin, sen farkındalıksın. Bu farkındalığı hiç kaybetmedin. Sadece diğer bin bir şeyle karıştırdın. Her yere dağılmış olan farkındalığını toparla ve içinde dinlenmesine izin ver. O zaman eve varmış olacaksın. Zihin gölge varoluştur. Bir kişinin aynaya bakıp aynanın içindeyim diye düşünmeye başlaması gibi. Aynanın içinde değilsin. Ayna kendisiyle zıtlaşan şeyi yansıtmakta. Zihin bir aynadır. Çok güzel, çok faydalı bir ayna. Ama kendini bilmediğin için ona kapılmak çok kolaydır ve kendin hakkında ne biliyorsan bunu zihninle biliyorsun. Kişinin zihni sayesinde bildiği her şeyde bir yansıma, gerçek değil. Gerçek, zihin olmadan bilinmeli. Zihin bir kenara bırakılmalı. Kişi kendisiyle acilen yüzleşmeli ve bunu zihin olmadan yapmalı. Meditasyonun tüm ilmi bundan ibaret. Zihni kenara bırakıp birkaç dakikalığına zihinsizlik halini yaşamak. Başlangıçta bu anlar kısacıktır. Bir damla zihinsizlik hali ama son derece aydınlatıcı, son derece dönüştürücüdür. Eğer varlığına bir damla zihinsizlik girerse gerçeğin tadına bakmış olursun ve bu tat damağında sonsuza dek kalır, unutamazsın. Sen sadece zihnin sana söylediklerini biliyorsun ve tüm bunlar zihinden geliyor. Bazı şeyleri zihinden gelmeden bilmelisin. O zaman zihnin renginin solmaya başladığını göreceksin. İşte o zaman gerçeğin tamamıyla farklı olduğunu anlayacaksın. Farkındalığın ilk adımı bedeninle ilgili çok dikkatli olmaktır. Yavaş yavaş kişi her mimiği, her hareketiyle ilgili tetikte olmaya başlar. Farkında olmaya başladıkça bir mucize gerçekleşmeye başlar.
Daha önceden yapmaya alışık olduğunuz şeyler öylece kaybolur. Beden gevşer, akort olur. Derin bir huzur bedene yayılır. İçinde hafif bir müzik ritim tutar. Sonra düşüncelerin farkındalığı başlar ve aynısı düşüncelere de olur. Onlar bedenden daha hafiftir ama elbette daha tehlikelidir. Ve düşüncelerinin farkına vardığında sen de orada olan bitene fazlasıyla şaşıracaksın. İçinde her ne olup bitiyorsa onları yazmaya kalksan inanılmaz bir sürprizle karşılaşacaksın. İçinde olan bitene inanamayacaksın. Sadece on dakika yaz. Kapıları kapat, kapıları ve pencereleri kilitle. Böylece kimse içeri gelmesin ki sen de tamamıyla dürüst ol. Sonra yazdıklarını ateşe atabilirsin. Böylece senden başka kimse onları öğrenemez. Tamamıyla dürüst ol. Zihninde her ne oluyorsa yazmaya devam et. Yorumlama, değiştirme, düzeltme yapma. Tüm çıplaklığıyla olduğu gibi kağıda dök. on dakika sonra oku. İçeride deli bir adam göreceksin. Çünkü farkında değiliz. Tüm bu delilik bir dip akıntısı gibi içimizde akmakta. Yaptığın her şeyi, yapmadığın her şeyi, her şeyi etkilemekte. Bunların toplamı senin hayatın olacak. O yüzden bu delilik değiştirilmeli. Farkındalığın mucizesi, farkında olmaktan başka hiçbir şey yapmamaktan geçiyor. İzlemenin kendisinin olağanüstülülüğü bunu değiştirir. Yavaş yavaş deli adam yok olur. Yavaş yavaş düşünceler belli bir düzene oturur. Kaos olmaktan çıkar, evrenin bir parçası haline gelir ve çok daha derin bir huzur yayılır. Bedenin ve zihnin huzur içinde olduğunda birbirlerine uyum sağlarlar. Aralarında bir köprü vardır. Artık farklı yönlere doğru koşmazlar. İlk defa aralarında bir uyum vardır ve bu uyum üçüncü adımda son derece faydalıdır. Duyguların, hislerin, ruh halinin farkına varmak. Bu en zor ve en incelikli katmandır. Ama düşüncelerin farkındalığına varırsan sadece bir adım kalmış demektir. Biraz daha hassas bir farkındalık gerektirir ve böylece duygularını, hislerini, ruh halini yansıtmaya başlarsın. Bedenin, zihnin ve duyguların farkındalığına vardığın anda hepsi tek bir fenomende toplanır. Bu üçü tek olduğunda, beraber mükemmel bir biçimde çalıştığında üçünün de melodisini duyabilirsin. Ve sonra dördüncü gerçekleşir ki bu senin yaptığın bir şey değildir. Kendi ahengiyle ortaya çıkar. Bu tümün bir armağanıdır. Diğer üçünü yapabilenlere bir hediye. Dördüncü, kişiyi uyanık hale getiren ebedi farkındalıktır. Bu uyanış bir Buda yaratır ve sadece bu uyanışla kişi eksiksiz bir mutluluğun ne olduğunu anlayabilir. Beden keyfi, zihin saadeti, kalp, neşeyi anlar, dördüncü, eksiksiz mutluluğu bilir. Eksiksiz mutluluk sanyasın amacıdır, arayıcı olmaktır ve buna giden yol da farkındalıktır.
Meditasyon zamanın ötesine girmektir. Zaman zihindir. Zihin geçmiş ve gelecekten ibarettir. İçinde bulunduğu ana dair hiçbir tecrübesi yoktur. Bizlere üç fiil zamanı olduğu öğretilmiştir. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Buna katılmıyorum. Zaman iki fiilden meydana gelir. Geçmiş ve gelecek. Yaşadığımız an zamanın bir parçası değildir. An ebediyetin parçasıdır. Tamamıyla farklı bir şeydir. Geçmiş ve gelecek yataydır ama an dikeydir. Zihin yatay olarak yaşar. Meditasyon dikey bir fenomendir. Geçmiş ve gelecekten vazgeçtiğin zaman bir anda ana geçersin ve bu zamanın ötesidir. Bu inancın ve gerçeğin başlangıcıdır. Bunlar onun başlangıcıdır. Meditasyon bilimi sana geçmiş ve gelecekten kurtulman için yardımcı olur ve aslında öyle külfetli bir iş değildir. Çünkü geçmiş artık yoktur ve gelecekte henüz olmayandır. Dolayısıyla henüz olmayan bir şeyden kurtulmuş olursun. Bu hiç de zor bir iş değildir. Olmakta olana, her zaman olmakta olana girmektesindir. Dolayısıyla meditasyon basittir. Sadece doğru anlayış gerektirir. Ancak meditasyon adı altında dünyada çok sayıda saçmalık hüküm sürmektedir ki insanların bu konuda kafası iyice karışmıştır. Meditasyon nedir? İnsanlar mantralar söylemekte, bazı ritüeller uygulamakta, atölye çalışmaları yapmakta, heykelciklerin önünde eğilmektedirler. Her türlü şey yapılmaktadır. Tibetli Budistler bazı şeyleri tüm gün yapmaktadırlar. Bunları daha fazla yaptıkça meditasyona daha da yönelirsin. Ancak bu meditasyon değildir. Bu zihnin aşağılarına düşmektir, üzerine çıkmak değil. Aptallaşacak ancak bir Buda olmayacaktır. Tüm gün sürekli bunu yaptığı için elbette çok sağlıklı biri olacaktır. Çünkü bu çok iyi bir egzersizdir. Sağlıklı olmaktan keyif alacaktır ama meditasyonun ne olduğunu bildiğine dair büyük bir yanılsamanın içinde olacaktır. Ayrıca sürekli mantralar söyleyen insanlar da mekanikleşmiştir. Söylemeye devam ederken aynı zamanda düşünmeye de devam ederler. Zihin birçok şey yapabilir. Sadece işin sırrını öğrenmek gerekir. Zihin birçok işlemi aynı anda yapma kabiliyetine sahiptir. Dolayısıyla bir mantra söyleyerek ondan kurtulabilirsin. Tek ihtiyacın olan büyük bir anlayış, farkındalık ve tetikte olmaktır. Geçmişin anılarına dalmamak ve geleceğe dair yolculuklara çıkmamaktır. Yavaş yavaş kişi içinde bulunduğu ana yerleşir. Burada olduğun an onu bulmuşsundur.